Magazin Perdesi'nden herkese merhaba. Bugün sizleri büyük bir karşılaştırmaya davet ediyoruz. UzakŞehir dizisi mi yoksa orijinali AlHayba mı? Lübnan yapımı diziden uyarlanan UzakŞehir hangi değişiklikleri yaşadı? Hangi detaylar korundu? Neler tamamen değiştirildi? Türkiye'ye uyarlanma sürecinde neler oldu? İki diziyi karşılaştırırken farkları ve benzerlikleri tek tek ele alıyoruz. Eğer siz de bu uyarlama hakkında merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizce hangi versiyon daha iyi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Yeni içeriklerimiz için Magazin Perdesi'ne abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haydi perdeyi aralayalım. UzakŞehir ve AlHayba dizileri arasındaki karşılaştırma, kültürler arası uyarlama süreci. Hoş geldiniz. Bugün UzakŞehir dizisinin Lübnan yapımı AlHayba dizisinden uyarlanma sürecini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu iki dizi arasındaki benzerlikler ve farklar sadece bir hikaye uyarlamasından öte iki farklı kültürün bir araya gelerek nasıl harmanlandığını da gözler önüne seriyor. Hazırsanız derinlemesine bir karşılaştırmaya başlayalım. bir. Genel konsept ve hikaye. İlk bakışta her iki dizinin de temel hikayelerinin oldukça benzer olduğunu söylemek mümkün. AlHayba dizisi, Lübnan-Suriye sınırında geçen ve silah kaçakçılığı yapan bir ailenin iç çatışmalarını, aşiret ilişkilerini, güç mücadelelerini ve karmaşık aşk hikayelerini konu alıyor. Dizi, bölgedeki sosyal yapıyı ve siyasi gerilimleri doğrudan ele alırken güç, onur ve intikam gibi temalar etrafında şekilleniyor. UzakŞehir ise aynı temel yapıyı Türkiye'nin güneydoğusunda, Mardin'in tarihi atmosferinde işlerken karakterler ve olaylar yerel kültüre uygun şekilde yeniden şekillendirilmiş. Burada da benzer bir aile yapısı, geçmişten gelen gizli sırlar ve aşk üçgeni bulunuyor. Ancak Türk izleyicisinin duygusal beklentilerine hitap etmek için aile içi dramalar, kültürel çatışmalar ve geleneksel değerlerle modern yaşam arasındaki çatışma ön plana çıkarılmış. Peki hangi dizi daha etkileyici? AlHayba, sert ve doğrudan temaları işlerken UzakŞehir hikayesine duygusal bir yoğunluk katıyor ve izleyicisini derinlemesine düşündürmeyi hedefliyor. Hangi yaklaşımın daha etkili olduğunu belirlemek ise tamamen izleyiciye bağlı. iki. Mekan ve kültürel adaptasyon. Bir başka önemli fark, dizilerin geçtiği mekanlar ve bu mekanların kültürel adaptasyonları. AlHayba, Lübnan-Suriye sınırındaki dağlık bölgelere odaklanırken, dizinin görsel yapısı bu sert coğrafyayı ve zorlu yaşam koşullarını yansıtıyor. Oysa UzakŞehir, Mardin'in eşsiz taş evleri, dar sokakları ve kültürel zenginliğiyle donatılmış bir atmosfer sunuyor. Bu mekan değişikliği her iki dizinin estetiğini de büyük ölçüde etkiliyor. Mardin'in tarihi dokusu izleyicilere sadece bir dizi izleme deneyimi sunmakla kalmıyor, aynı zamanda yerel kültürün, geleneklerin ve yaşam biçimlerinin de derinlemesine bir yansıması oluyor.
AlHayba ise Lübnan'ın sert iklimi ve dağlık yapısının yarattığı zorlukları gözler önüne seriyor. Aynı zamanda silah kaçakçılığı ve çatışmaların yarattığı gerilimi vurguluyor. Bu iki farklı coğrafyada geçmesine rağmen her iki dizi de mekanı bir karakter gibi kullanıyor ve seyirciyi o dünyaya tamamen çekiyor. üç. Karakterlerin uyarlanması. Karakterler açısından da önemli değişiklikler gözlemleniyor. AlHayba dizisinin baş karakteri, aşiret lideri Jabal, karizmatik ve aynı zamanda tehlikeli bir figür. Aşiretin gücünü elinde tutan Jabal, aile içindeki sırlarla boğuşurken aynı zamanda dış dünyayla da sıkı bir mücadele içerisindedir. Bu karakter, Arap kültüründe saygı ve onur temalarına dayanan derin bir karakter yapısına sahip. UzakŞehir uyarlamasında Jabal'ın yerini Türk kültürüne özgü bir figür alıyor. Cihan Albora. Cihan tıpkı Jabal gibi güçlü bir lider ancak Türk aile yapısına uygun şekilde daha çok aile bağları ve sadakat üzerine yoğunlaşıyor. Aile içindeki çekişmeler ve geleneksel değerlerin modern yaşamla çatışması, Türk izleyicisinin duygusal yanlarına hitap edecek şekilde derinleştiriliyor. Diğer karakterler de benzer şekilde uyarlanmış fakat yerel kültürlere uygun bir şekilde yeniden şekillendirilmiş. Mesela Al Hayba'da aşiret içindeki diğer karakterlerin rolü çok daha belirginken, Uzak Şehir'de karakterler daha bireysel hikayelere odaklanarak daha dramatik bir yön kazanmış. Dördüncü tematik farklılıklar. İki dizi arasındaki tematik farklar da dikkat çekici. AlHayba, silah kaçakçılığı, güç savaşları ve aşiret içi çatışmalar gibi sert temalarla şiddet ve intikam gibi dramatik unsurları ön plana çıkarıyor. Bu, dizinin izleyicisine daha doğrudan bir dramatik etki sunuyor. UzakŞehir'de ise daha çok bireysel mücadeleler, aile içi ilişkiler ve aşk gibi temalarla dikkat çekiyor. Burada karakterlerin içsel çatışmaları ve ailevi bağlar daha yoğun işlenmiş. Dizi, Türk izleyicisinin aile yapısına ve kültürel dokusuna daha yakın bir anlatım tarzı benimsemiş. Bu farklılık her iki dizinin izleyici kitlesine hitap ettiği kültürel farklılıklardan kaynaklanıyor. beş. Senaryo ve hikaye gelişimi. AlHayba, beş sezon süren ve geniş bir hikaye yelpazesi sunan bir yapımken UzakŞehir uyarlaması bu geniş hikayeyi daha kısa bir süreye sığdırmayı hedeflemiş. Bununla birlikte bazı yan karakterler ve yan hikayeler uyarlama sürecinde çıkarılmış ya da değiştirilmiş. UzakŞehir daha çok ana temalara ve karakter gelişimlerine odaklanarak izleyicisini derinlemesine etkileyen bir yapı kurmuş. Her iki dizi de dramatik bir yapıya sahip olsa da UzakŞehir daha fazla içsel çatışmalara ve duygusal derinliklere yer veriyor. AlHayba ise geniş bir aile içi mücadele ve aksiyon dolu sahnelerle hareketli bir tempoda ilerliyor. Sonuç, sonuç olarak UzakŞehir ve AlHayba dizileri her ikisi de aynı temel hikayeyi ve karakterleri benimsese de bulundukları coğrafyaların kültürel dokularına ve toplumsal yapılarına göre önemli farklar göstermektedir.
AlHayba, Lübnan ve Suriye'nin zorlu coğrafyasını ve kültürel bağlamını yansıtırken UzakŞehir, Mardin'in tarihi yapısını ve Türk aile yapısının dinamiklerini başarılı bir şekilde yansıtmaktadır. Bu uyarlama süreci, farklı kültürler arasında bir hikaye aktarımı sürecinin ne kadar derin ve detaylı olduğunu gösteriyor. Sonuç olarak her iki dizi de kendi izleyicisine farklı bir deneyim sunmakta ve her iki kültürdeki izleyiciler için ayrı ayrı etkileyici olmaktadır. Her iki diziyi de izleyerek bu farkları daha iyi anlayabilir ve hangi versiyonun daha etkili olduğunu keşfedebilirsiniz.